Ve görüntüde Fernando Muslera.
on dört yıl on dokuz kupa Fernando Muslera.
Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle?
Ya ben ağlamayı çok fazla başarabilen bir insan değilim. Ama Muslera'nın o şampiyonluk gecesi yaptığı konuşmada var ya, hüngür hüngür ağladım. Koskoca bir on dört sene. Her şeyimizin içindeydi Muslera. Bizden biriydi, ailemizden biriydi. O gece gözlerimden yaş akarken sağa sola baktım millet ne der diye. Baktım herkes ağlıyor. Bugün stadyumdaki şu abinin ağlayışını gördünüz mü? Ne kadar içten. Sizi on dört yılda en çok duyduğunuz son anda Muslera replikleriyle yalnız bırakırız.
Doğru kafa vuruşu. Onyekuru gol pozisyonu vurdu. Son anda Muslera. Bu tehlike sürüyor. Bir şut şansı daha vurdu. Son anda Muslera.
Yerde. Şimdi pas. El Kaabi koştu. El Kaabi vuruyor son anda.
Tekrar Cenk. Baktı ceza sahasına. Cenk kaleye doğru yolladı. Son anda Muslera. Cenk çok tehlikeli bir top yolladı işte.
Batshuayi ayakta kaldı. Cezalara girdi. Batshuayi kaleye baktı. Vurdu. Son anda müdahale Muslera. Muslera gole izin vermedi.
Selina. Bersant Celina önünü açmaya çalıştı. Bersant Celina Muslera. Ram. Tırpan uzaklardan kaleye Muslera. Ramazan içeride verdi pasını Onur'a. Onur'un şutu Muslera. Muslera çıkardı korner.
Geriye doğru pas. Şimdi şut şansı. Deniz kaleye baktı. Vurdu Muslera. Organize bir atak. Çabuk bir atak.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa son anda Muslera. Kemen'in kafa vuruşunda Muslera.
Eli kapıda, tüyler diken diken. Tarihe tanıklık ediyoruz. Bir devir geçti. Ve o devrin kahramanı Kaptan Fernando Muslera.